Evet sevgili izleyenler, Bandırma Şehir T V'desiniz ve haftanın gündemi programında ben Necdet Mancılık'la birliktesiniz. Her zaman olduğu gibi karşımda Bandırma Şehir Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Cemal Atabey var. Abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyi diyelim, iyi olalım.
Ya bildiğin gibi geçtiğimiz hafta Cuma günü, haftanın son günü Tolga Başkan'la bir veda programı diyelim artık ona, veda programı yaptık.
Evet.
O konuyla ilgili neler söyleyeceksin? Tolga Başkan'ın önemli açıklamaları oldu çünkü.
Valla çok neşeli, samimi, güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Sorulması gereken sorular, gündemde gündemi meşgul eden, şehir efsanesi haline gelen dedikoduların hepsini Tolga Başkan'ın yüzüne sorduk.
Açıklık getirdi yani.
O da sağ olsun bütün samimiyetiyle açıklamalarda bulundu.
Samimiyeti.
Herhalde bu akşam yayına giriyor.
Evet, bu akşam saat sekizde yayında olacak.
sekizde yayına giriyor. Mutlaka izlesinler diyorum. Bandırmayı takip edenler, Bandırma'da neler olup neler bittiğini bilmek isteyenler bu programı seyretsinler. Güzel bir program oldu diye düşünüyorum.
O yirmi yedi milyonlar, altmış milyonlar, seksen iki milyon dolarlar falan, onları söyleyenler bir utansın yani.
Evet. Milletvekilliği verildi, bekle beş sene sonra. Hep yani bu konuşulanları hepsini sorduk.
Yani sence utanırlar mı o dedikoduları çıkaranlar?
Yok.
Yani şöyle bir şey var. Şimdi madem ben şunu merak ediyorum. İhaleyle hani bu işler yapılıyor demek istediler onlar da.
Evet.
Hani işte altmış milyon göndermiş, yirmi yedi milyon.
Ben yirmi yedi milyon dedim. Başkan benim kulağıma gelen altmış milyondu dedi.
Bana iki milyon dolar geldi kulağıma.
Baya baya rakamlar uçmuş yani.
Yani uç, uçuk bir rakamlar. Peki e, Tolga Başkan'ın e, başkanlığı gelmedi. Bu işler parayla oluyorsa ihaleyi kim kaç paraya kazandı diye sormazlar mı adama?
Aynen öyle olur.
Şimdi peki e, başkan adaylarımız var abi. E, AK Parti'de Cemal Öztaylan var. Onun e, bir e, proje kataloğu var.
Kitapçıkları geldi. Dursun Mirza'nın kitapçıkları hepsi önümüzde duruyor.
Dursun, C H P'de Dursun Başkan var. Projelerinin e, nasıl değerlendiriyorsun? Bunları gerçekleştirmek mümkün mü abi sence?
Şimdi bak, Bandırma'nın klasik sorunu hemen ne diyorlar? Yollar bozuk, kaldırımlar bozuk, işgaller.
Ki Tolga Başkan'a da sordum bunu bizzat.
Sordum aynen. Yani ben çok net söyleyeyim. Allemi Cihan gelse Bandırma Belediye Başkanı olarak Tolga Tosun'u geçtim, Dursun Mirza'yı geçtim, Cemal Öztaylan'ı geçtim. Bandırma'daki yol sorununu, kaldırım sorununu ve işgalleri çözme şansı yok. Çok net söylüyorum. Yani o duruma geldi ki artık e, önlem alınacak, Yenilenmesi gerekecek noktayı çoktan geçtik. Yani herkesin artık yirmi metrekare dükkanı var. elli metrekare çıkma yaptı. elli metrekare çıkmanın da yüz metre bir çıkmasını daha yaptı. Yani bunlar, bunlar çünkü belediye para verilerek, işgaliye ödenerek yapılan, hakikaten esnaf da bir sürü para harcayarak bunları yapıyor. Bedava yapılmıyor. E sen bütün bunlara yıllardan bu yana, yani Cemal zamanından başlayan süreçte bunlara göz yumarsan bu noktaya gelir. Yani bu noktadan sonra artık insanlara hepsini yık diyemezsin. Yol sorunu var, altyapı yok. Sen ne kadar asfalt ya da taş yaparsan yap, her dakika bir yerden patlıyor. O kadar çok kazılan bir yer var ki, işte de anlattı Tolga Tosun'da, on beş yirmi tane firma her gün Bandırma'da bir şeyleri kazıyor, yolları kazıyor. Yani bunları tekrar onarmak, tekrar yapmak mümkün değil. Yol dar, yollar zamanında dar bırakılmış, kaldırımlar dar, kaldırımları yenileme şansın hiç yok. Yani bu yol, kaldırım ve işgalleri çözeceğiz diyenler işkembeden atıyorlar kaba tabiriyle.
Ya yani.
Geri kalan e, projelerin hepsini inceledik, baktık.
Burada deft- kitapçıklar var bir sürü.
Hepsi var burada, hepsi kitapçıklar var.
Dursun Başkan'ın kitapçığı falan.
Şimdi Dursun Başkan'ın projeleri, geçen iftardaydık, güzel bir e, basın toplantısı yaptı. Çok detaylı. Savaş baltalarını çıkardı Bandırma'da. Cemal Öztaylan'a karşı sert bir basın açıklaması yaptı. O projeleri orada da gördük. Güzel mi? Çok güzel projeler.
Bandırma'ya yakışan.
Ya Bandırma'yı hakikaten uçuracak projeler hazırlamış Dursun Başkan. Ama şimdi bunları nasıl hayata geçireceğiz? Şimdi Bandırma Belediyesi'nin bütçesi belli. bir nokta iki milyon bütçe var. Bunun üzerine yüzde altmış beşi sadece maaşlara gidiyor.
Evet.
Geri kalan yüzde otuz beş de bunların onda birini, yüzde birini yapma şansı yok.
Ki Tolga Başkan da yaptığı programda hadi biraz e, şey verelim, tüyo verelim. E, Malta Deresi projesinde ya iki, iki tane müteahhitin değiştiğini söyledi yani.
Aynen. O yüzden şimdi baktığım zaman diyor ki Dursun Başkan, kapalı spor kompleksi yapacağız. Yüzme havuzları, işte dünya kadar spor alanları olacak. Güzel yapılır. Para nerede olacak? Stat yapacağım diyor. Sadece stadın yeri belli. Stadı da Ahmet Akın, Büyükşehir kazanırsa Balıkesir Büyükşehir Belediyesi de Ahmet Akın yapacak. E, Balıkesir'i kazanamazsa Ahmet Akın ne olacak?
Peki kazandığı zaman Bandırma'ya spor, e, stat yapacağım dediğinde ne olacak? Balıkesir'i kazandı hadi, Büyükşehir'i kazandı hadi.
Tamam.
Bandırma'ya ben stat yapıyorum dedi. Ne olur?
İşte Büyükşehir bütçesiyle yapacak.
Yapacak da bütün herkes istemez mi abi?
Ya herkese verildi zaten.
Türkiye'de liglerde takımı olmayan illere, ilçelere bile yeni statlar yapıldı. Niye Bandırma'ya yapılmasın? Yapılır. Martı Center projesi diyor, bir önceki e, belediye başkanlığı adaylığı süresince de onu söylemişti. E, Liman, e, Livatya projesinde.
Martı Center derken ha şey Livat.
Livatya projesini yapacağım dedi. Orada şahısların tapulu yerleri çıktı, yapılamadı. Tekel binaları var yine gündemde. Orada da açıklaması vardı Dursun Başkan'ın. Bir, iki tane büyük blok yapacağız. Bir bloğu yapan müteahhite vereceğiz. İkinci blokta da işte belediyenin olacak. Orada engellilere, yaşlılara, işte öğrenci yurtları yapacağım dediydi. Orada da kamu şehri çıkınca onu da yapamadıydı. Tekel'e aşağıdaki İDO karşısındaki tekel binasına da Yelken Plaza yapacaktı.
Yelken.
Orada da kamu şehri çıkınca yapılamadı. Şimdi bunlar bu dönem nasıl çözülecek? Tekel evlerini, tekel binasını yapacak. Bu sefer belediye yapacağım diyor ama raylı sistem yapacağım diyor. Yani bunlar hakikaten çok büyük maliyetler getiriyor. O soruyu biliyorsun. Bizi o basın toplantısını izleyenler de takip etmiştir. Yani ben o soruyu sordum ya. Çok güzel projeler Dursun Başkan. Bunu nasıl yapacağız? Kaynaklarımızı buluruz, yaratırız ama burada söylemeyeceğiz dedi. O da sır gibi saklıyor demek ki. İnşallah yapar. L İskele'de balık restoranları yapacağım dedi. O da çok güzel. Ama onda işte liman başkanlığından izin alınacak. Teknik kısmını bilmiyorum.
Abi şu anda e,
Denizi dolduracaksan, işte kazıklar üzerine yapacaksan e, liman başkanlığı ile ilgili bir sıkıntı çıkabilir diye düşünüyorum.
abi tabii ki çıkacak. Yani şimdi şu anda bütün liman e, Mendirek'in Kırmızı Fener'in ucuna kadar bütün liman Çelebi'ye ait.
Çelebi'ye ait, evet.
Hatta oradaki kafeteryalar da dahil.
Ama L İskele, L İskele'nin tapusu Bandırma Belediyesi'nde.
Abi oradaki kafeterya şu anda kiralandı onlar. Oradaki kafeteryalar da dahil, orada öyle hani tamam tapusu o, bilmiyorum o konuda.
İskele'nin tapusu.
O konuda bilmiyorum. Tam şey diyemem.
Onu ben biliyorum.
He, onu bir şey diyemem ama
Ama işte denize dol şey yapacaksan, kazıklar çakacaksan falan deniz, e, liman başkanlığına ilgili olabilir mi? Onu ben de bilmiyorum.
aynen.
Yani diğer taraftan Cemal Öztaylan'ın projeleri de çok güzel projeler. Onlar da mesela baktığı zaman biraz daha gerçekçi duruyor. Neden? Merkezi hükümet, AK Parti hükümeti, Büyükşehir, AK Parti hükümeti, belediyesi, yani öyle düşünülüyor.
Olursa
E Bandırma'da da Cemal Öztaylan olursa AK Parti belediyeciliği olacak. Yani birbirlerini tanıyor. Mesela çevre yolu yapacağım diyor. Yani çevre yolunu Bandırma Belediyesi yapmayacak. Karayolları yapacak. Ulaştırma Bakanlığı'yla beraber o projeyi gündeme getirdi. Doğru da bir şey. Banvit'in oradan hiçbir tır bu tarafa kamyon araç gelmeden direkt Merinos'un ilerisine çıkacak.
Trafik rahatlayacak. Yani güzel bir proje ama şimdi bu da ben belediye olarak yapacağım dediği zaman ayaklar yere basmıyor.
Gayet de güzel oldu.
Hastane diyor mesela. Çok güzel, Bandırma gerçekten büyük bir hastaneye ihtiyacı var. Onu da Sağlık Bakanlığı ile yapması gerekiyor. Stat, stat konusunda çok çok ciddi bu sefer Cemal Öztaylan'ı kızdırmışlar bayağı.
Hakikaten bir spor adamı olarak onu söyle.
Bayağı kızdırmışlar. Stadı ben yapacağım diyor. Ne olursa olsun Bandırma'ya güzel bir stat yapacağım diyor. Yeri de aşağı yukarı yani e, Spor ve Gençlik Bakanlığı'nın yerleri var. Belediyenin yerleri var. Yer sıkıntısı olmaz. Yani dediğim gibi Spor Bakanlığı ile beraber el ele verirsen zaten standart projeler var. O standart projeler üzerinden yürüyorsun. Meydanı yapacağım diyor. Dursun Başkan da aynısını söylüyor. Onlar yapılabilir projeler. Ama dediğim gibi projeler çok güzel. Bandırma'ya yakışacak projeler. Ama ne kadarını hayata geçirebilirler noktasında benim büyük şüphelerim var. Ya burada dediğim gibi Cemal Öztaylan'ın işte devlet ve büyükşehirden alacağı destekle biraz daha yapılabilir gözüküyor.
Evet, bence de öyle yani. Bu konuda tespitlerin çok doğru abi. Peki e, bu dün bir açıklama gerçekleşti. E, eski Dursun Başkan zamanında eski e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi olan ve aynı zamanda e, Kıymet Takdir Komisyonu'nun üyesi olan e, Sayın Gönül Karabulut Özdemir bir açıklama yaptı.
Evet. Kıymet Takdir Komisyonu üyesiydi.
Bir e, kaç gün önce Dursun Başkan onunla ilgili işte otel satışı ile ilgili bir ihale ile ilgili konuşmuştu. Sen onunla ilgili ne diyorsun?
Şimdi otel satış ihalesini yakından takip eden iki gazeteciden biri benim.
Bir de benim zaten.
O süreç Dursun Başkan da anlattı. O anlattığı bölümdeki kısım doğru. Yani hakikaten biz de ihaleye girdik. İhaleye girdiğimizde ilk önce ilk ihalede bir kişi vardı. İhale on bir buçuk milyona bitti. Ve o arada işte Murat Karakoyun bizi ihaleye giremedi ve bana ve bir başka gazeteciye Bandırma'da açıklamalarda bulundu.
İhaleye girememişti.
on beş milyona kadar çıkaracaktım ben bu ihalede dedi. Ama dedi beni dedi ihaleye sokmadılar dedi. Ve bunu haberleştirdik, kendi istedi ve biz haberleştirdik. Bizim haberleştirdiğimizden sonraki süreçte sıkıntılar oldu tabii Bandırma Belediyesi'nde.
Bir ay sonra ihale iptal edildi.
Dursun Başkan da bu sıkıntıları gördüğü için ihaleyi iptal etti.
Gerçekten de ikinci ihalede Murat Karakoyun girdi ihaleye. Tabii o süreçte Murat Karakoyun ve Dursun Mirza arasındaki açıklamaları e, takip etmiştir Bandırmalılar.
Onları da okusunlar yani.
İkinci ihalede de karşılıklı arttırmayla başladı. on üç, on bir buçuktan başladı. on üçe falan geldiğinde biraz şey olunca Dursun Başkan da bana ihale sırasında döndü. Cemal haberi yaptı. on beşe çıkacaklar da bak ne oldu, çıkamadılar dedi. Ben de dedim başkan telaş etme, çıkacaklar dedim. Çünkü öyle konuşulmuştu yani. Hakikaten de rakam on dokuzlara, on dokuz iki yüz elliye çıkıldı ve Bandırma, hatta ondan sonra da Dursun Başkan dedi teşekkür ederim Cemal, Bandırma Belediyesi'ne sekiz milyon civarında bir kar getirdin dedi.
on dokuz milyonu.
O aşama doğru. Ona ben şahidim.
Ama background'u var.
Ama onun kısmında işte onu da Gönül Hanım açıklamalarda bulunmuş.
Arka planda olanlar var.
O basın toplantısında söylediği rakamların hiçbirinin doğru olmadığını, benim anlattığım rakamlar değil, Kıymet Takdir Komisyonu'nda mesela hatırladığım kadarıyla yedi buçuk milyon olarak Kıymet Takdir Komisyonu fiyat belirledi dedi.
yedi buçuk milyon demişti.
Ama Gönül Hanım da bunların doğru olmadığını söyledi. O aşamalarda sen takip eden bir gazeteciydin. İstersen sen devam et oradan.
O aşamalarda da şöyle bir şey oldu abi. Ee, yani şimdi ihalelerde bir sıkıntı var. İhaleler say, e, saydam yapılmadığı takdirde gerçekten arka planda farklı şeylerin dönebildiği söyleniyor. Ama e, mesela Gönül Hanım diyor ki, Gönül Hanım şunu söylüyor. Biz diyor ilk başta diyor oteli satma taraftarı değildik. Bu konuda da çok baskı yaptık diyor. Ama aynı zamanda da diyor hani Dursun Başkan'ın söylemleri e, öyle söylemler geliştirdi ki diyor hani sadece bir kişinin ihaleye girmesini istediği izlenimini uyandırdı bizde diyor. Yani o
Ama Dursun Başkan da e, evraklar yetişmediği için alınmadı diyor.
abi bir ay sonra bir ay sonra yapsın. Niye bu kadar acele yani? Bandırma'nın en kıymetli binası. Yani şu anda bile biz en yüksek tepesine çıktığımızda bazen basın toplantıları yapılıyor, işte şeyler yapılıyor. Çıktığımızda koskoca Bandırma'yı çok güzel bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Bir ay sonra yapılsın. Niye yani o evraklar yetişmedi, acele oldu? E bir ay sonra ihale iptal edildi. Murat Karakoyun ki şimdi kendisi e, meclis üyesi adayı, yani şeyin Dursun Başkan'ın e, itiraz edince gene ihale yapıldı ya.
Meclis üyesi ikinci sırada. Evet.
Yani yapıldı. Ha bu sadece e, şey ihalesi, otel ihalesiyle ilgili değil. Aynı, aynı zamanda Akçapınar'da satılan beş yüz doksan küsur dönümlük araziyle de ilgili bazı şeyler var mesela. Dursun Başkan'ın orada Kıymet Takdir Komisyonu'na girip bu araziyi şu fiyattan daha yüksek sat e, değerini belirlemeyin dediği Kıymet Takdir Komisyonu'nun da ona itiraz edip ya bu arazi daha çok fiyatla, şimdi burada rakamları telaffuz etmiyorum, etmek istemiyorum. Daha çok fiyata satılabilir diye itiraz ettiği şeyler var. Mesela e, ben o dönemin e, dönemde emlakçılarla konuştum. İlk haberini yapan bendim. Bir, bir ay önce <clears throat> satışı satıştan bir ay önce ben haberini yapmıştım. Gazetede de yayınladım hatta. E, bana e, emlakçılar diyordu ki o şeyin belirlenen fiyatın, yani Dursun Başkan'ın söylediği fiyatın onun iki katına bize verin, üzerine karışmasın belediye diyordu. Yani iki katını bize verin, üzerine karışmasın. Bir de o e, şeyin şöyle bir özelliği vardı arazinin. Üç parsele bölünebiliyordu arazi. beş yüz doksan dönümlük arazi, yani yaklaşık altı yüz dönümlük arazi. Üç parsele bölünüp mesela belediye meclisinde tarıma dayalı sanayi arazisi ilan edilebilirdi. E o zaman da şimdi misal veriyorum, üç liraya olan arazi tarıma dayalı sanayi arazisi ilan edildiğinde otuz liraya çıkacaktı abi. Yani şimdi şurada Cemal Öztaylan'ın hani çok ünlü bir hareketi var.
Evet.
Tüm Türkiye'ye şey yaptı. Orada sorduğu soru aslında çok ciddiydi. Önemliydi. Bir zamanlar iki yüz bin liraya olan araziler şimdi beş milyon lira değil mi dedim, demişti.
Evet.
Şimdi o üç liraya misal veriyorum, hani rakamlar şey e, afaki. üç liralık arazi şu anda çok farklı abi. Hele tarıma dayalı sanayi olduğu takdirde. Şimdi bunu tabii belediyeler e, rant yaratacaklar abi. Rant yaratırlar belediye. Belediye rantla işler. Çünkü gelen paralarla şey değil. Satacak, Dursun Başkan da satacak, Cemal Öztaylan da geldiğinde satacak, Tolga Başkan da sattı, Sedat Pekel de sattı.
Mutlaka satacak. Tabii tabii.
Herkes satacak.
Büyükşehir'de dünyaları sattı.
Satacak abi, bu işler böyle. Çünkü yani
Ama işte satılan paranın kullanım şekli önemli. Nerede kullanacaksın?
yani durum bu abi. Yani bir şeyler e, yerine oturmuyor. İki tarafta da yerine oturmuyor şu anda.
Aynen aynen öyle.
İki tarafta da yerine oturan şeyler yok. E, bakalım halkımız karar verecek.
Yani şeyler güzel. Kitapçıklar, <clears throat> videolar güzel hazırlanıyor da onların hangisi hayata geçecek? Onları da elimizde belge olarak da bir tutuyoruz bunları. Göreceğiz. Yaşayıp da yaşayacağız ve göreceğiz.
Önümüzdeki beş yılda kim kazanırsa. Son olarak söylediklerini alayım da abi, ona göre programı kapatalım haftanın.
Vallahi işte siyaset gündemi devam ediyor. İki, e, işte Bandırma'da artık iki kutuplu seçime döndü iş. Ben de iki tarafı da olduğunca sokak saha çalışmalarında, sokak gezilerinde takip ediyorum. İki, iki siyasetçi de iyi çalışıyorlar yaşlarına göre.
En iyi takip eden de sensin yani.
İki, ikisinin de performansını beğeniyorum. Bu yaşlarına göre gayet iyiler.
Halkta da bir şey var yani, bu sefer daha geçmiş seçimlerde sonuç belli olduğu için biraz böyle ya tamam bakarız falan diyenler şimdi biraz bu çekişmeyi görünce daha siyasete ve seçime ilgi göstermeye başladılar. İki siyasetçi de dediğim gibi sert siyasetçiler, sertleşmeye başladılar. Dursun Başkan geçen e, günlerde bir basın toplantısı yaptı. Baya baya ciddi
Bu akşam da sanırım Cemal Öztaylan yapacak.
iddialarda bulundu. Cemal Öztaylan'ın söylediklerine karşı kendi donelerini sundu. Şimdi sıra Cemal Öztaylan'da. Cemal Öztaylan da bu akşam basın toplantısı yapıyor. O da sanırım sert bir basın açıklaması olacak. Valla bu şekilde Bandırma gündemi, siyaset gündemi otuz bir Mart'a kadar devam edecek. Artık son hafta ne olur, ne biter, kim artık hangi kartını oynar göreceğiz.
Evet, ben Dursun Başkan'la çalıştım. O dönem Kent Konseyi Başkan Yardımcısı ve Genel Sekreteriydim. Ee, sağ olsun Şerafettin Engüdar e, benim duayen başkanımdır, daimi başkanımdır kendisi. E, o sayede benim e, arkamda durmuştu birçok konuda. Ama e, Dursun Başkan hırslıdır, şeydir. Ama Cemal Öztaylan da öyledir.
Aynen. İkisi de çok hırslı ve sert siyasetçiler yani.
Yani ikisi de öyle. Evet, bitiriyoruz abi programı.
Tamam.
Evet sevgili izleyenler, Bandırma Şehir T V'de haftanın gündemi programının sonuna geldik. Ben Necdet Mancılık ve tabii ki Bandırma Şehir T V ve Bandırma Şehir Medya Genel Yayın Yönetmeni Sayın Cemal Atabey. Hepinize iyi günler diliyoruz efendim. Başka bir haftanın gündemi programında farklı konularla buluşmak üzere.
Hoşça kalın.